Kuzey Kore yeni bir balistik füze denemesi yaparak iki ülkeyle tansiyonu tekrar yükseltti. Güney Kore ve Japonya, Kuzey Kore'nin Japon Denizi istikametine balistik füze fırlattığını açıkladı. Japonya Sahil Güvenliği ve Güney Genelkurmay Başkanlığı, Kuzey Kore'nin Japon Denizi istikametine tanımlanamayan bir tür balistik füze fırlattığını açıkladı. Her iki ülkede fırlatılan füzeyle ilgili daha fazla bilgi paylaşılmadı. Amerika'ya ait nükleer denizaltının Güney Kore'nin güneydoğusundaki liman kenti Busan'a demirlemesinden birkaç saat sonra Kuzey Kore söz konusu fırlatmayı gerçekleştirirken, geçtiğimiz günlerde Güney Koreli yetkililer Kuzey Kore'nin bu ay balistik füze denemesi yapabileceğini açıklamıştı. Füzenin tipine yer verilmeyen açıklamada daha fazla bilgi paylaşılmadı. Ayrıca Güney Kore Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı Kim Tae-hyo da 15 Aralık'ta Kuzey Kore'nin bu ay içinde kıtalar arası balistik füze denemesi yapabileceğini söylemişti. Amerika ve Kuzey Kore arasında tansiyon düşmüyor. Öte yandan geçtiğimiz haftalarda Amerika'nın diyalog çağrısına olumsuz cevap veren Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un kız kardeşi Kim Yo-jong, bağımsız bir devletin egemenliğinin pazarlık konusu olamayacağını belirterek bu nedenle Kuzey Kore Amerika ile asla yüz yüze müzakerelerde bulunmayacak ifadelerini kullanmıştı.